Ne alalım? Arkadaşlar söyleyin bakalım.
Ya Varus almak istiyorum ama bir yandan da hiç almak istemiyorum ya.
Flexleriz ya, al al.
Varus'u da mı flex diyoruz? Wow.
Evet.
<laughs>
Okyanusa geldik ya.
Ezreal'dan daha iyi hatta.
Harbiden okyanusa geldik bu arada.
Sezon 3 Varus mid.
Ya jungle ya flex bir pick alalım. Koray, flex pick istiyor musun?
Sezon 3'te Varus var mıydı lan?
Ben mi alayım? Graves çekebilirim.
Sett alabiliriz oynuyorsan jungle'da ama Graves de okey.
Yok. Ben Graves oynarım.
Bence Graves yapıştır ya.
Set
Aynen aynen.
Rezon Graves.
değil abi o kadar bence.
Graves'e go.
Papa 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 tarar.
Aha Fiddle GG. Oyun GG abi, top Fiddle. Ben bilmiyorum top Fiddle'a ne yapacağımı.
Abi dedim size Fiddle Flex'e diye.
GG.
Ben Cassio oynayayım mı bu?
Aha Ezreal mid. Yok tamam. Aha Ezreal mid Vel'Koz AD izleyin bak.
Holy shit.
Yok lan Vel'Koz mid'dir. Ver yaparlar mı?
Vel'Koz support bence.
Alayım mı?
O da olabilir.
Allah Vel'Koz support olabilir.
Ezreal'a karşı aslında Cassio oynayabilirim de outrange ederler sanki sonradan ya.
Sivir de alabilirsin oraya istiyorsan.
Sivir iyi gözüküyor ya bence.
Bence buradan support alalım.
Bence buradan
Support mu? Yok yok, Sivir alalım. Sivir.
Gragas al, Gragas al, bana Gragas al. Al bana Gragas. Tüh. Abi 3 tane AD carry aldık, bu ban pick ne ya?
Güzel güzel. Şimdi Corki top
Adamların midi de belli ki çok sıkıntı olmayacak.
Ha, tamam.
oyna bir de.
Top'a Yasuo alıyorum ben.
Vel'Koz support olabilir.
Şimdi bunlara ne lazım abi? Bunlara AD top lane lazım galiba. AD top lane'leri banlayalım.
AD top lane. Her şey AD ki top lane'e ne banlayayım?
<laughs>
Aatrox falan banla işte.
Bunu kesemezsiniz. Şunu bir banlayayım.
Evet. <laughs> Ninja tabi Destance alıp güçlenen her şeyi banla tapta şu an.
Kamil.
Hepsi. <laughs>
<laughs>
Kamil banla bak. Kamil alacaklar.
Sen niye buradasın ya? Santiago Palantir abonelik hediye etmiş. Hoş geldin Palantir. Çok teşekkür ederim Santiago. Ragnar tekrardan nice 5. asırlarına. Eyvah Ragnar da chatte cıpırın abuse'lar şimdi.
Damn son. Where'd you find it?
Damn. Ne banlayayım?
Damn son. <laughs>
Wukong banlayayım mı? Ninja tabi Dead Dance deyince aklıma o da geldi.
Fikong mu? Fikong bana iyi olabilir.
Ha. Bence banlayayım ya.
Bir redraft mı isteseniz ya karşı takımdan?
Ya bir de Fikong'da bir sıkıntı var. O iki tane falan oluyor. Fiddle da iki tane oluyor. Adamlar çok kişi olacaklar oyunda sonra.
<laughs>
Ya ben bizim kompa ne almalıyım bilmiyorum.
Bizim komp direkt çöp bu arada. Nasıl kazanacağız? Gerçi karşı takım çok.
Zac falan alacağım galiba <laughs> ben.
Bence Sivir'i tapa yollayalım.
<chuckles>
Buraya ne alayım buraya?
Ben oynarım Sivir Top, şaka yapmıyorum.
Ha, Varus support oynasana. Oynanıyor ya fena. Ciddi söylüyorum. Bak vallahi ciddi söylüyorum. Varus support'a çek.
Emin.
Ay.
Varus mid iyi ya.
Tabii tabii. Kanka şey al o zaman. Ha, böyle Leona tarzı bir şey alabilirsin. Engage lazım bize bro.
Evet, öyle bir şeyler lazım bize.
Bulut.
Ya da direkt Lulu'yu çeksene kanka.
Oo, ben de top'a karma aldım.
Aynen çek çek Lulu'yu çek.
Oo.
AD carry support team. <laughs> Yarısı AD carry, yarısı support.
<laughs> Aykut Torbay 7 3. aslını kutlamış. SA yayınlar demiş. AS iyi seyirler. Cıpır'ın 100 bit atmış. Bence Berke'yi banlayın arkadaşlar. %100 win, karşının hiç şansı kalmaz demiş. Al Rammus aldı adamlar. Trundle mı alayım lan? <laughs>
Direkt FF.
Vallahi lazım bu arada, bir şey değil mi?
Oo.
Trundle almazsan
Tapa tabii.
Abi
kaybederiz.
Bak.
Trundle almazsam o Rammus'u... Ay! <laughs> İki Trundle lazım şimdi, ne yapacağız?
Yok Vayne al, Vayne tapa. Kaptan bir Trundle'ı koysan ultiye attığını direkt kessek.
Trundle lazım bu arada.
Arkadaşlar özür dilerim ama hayallerinizi yıkacağım. Bu Fiddle mid ve bu da tank.
What?
Galiba.
Hayır abi, kim? Bir dakika.
Tapmış.
<laughs>
Top fiddle.
Bir dakika, bu oyunu ne kurtarır düşünelim.
Dodge.
Bu oyunu hiçbir şey kurtarmaz arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
<laughs>
Ya ben taşırım bunu ya, dert etme de.
Ben hala Trundle'cıyım. Belki Urgot da olur.
Ya Karma ya Trundle ya Urgot. Üçünden birini alacağım.
Bence Urgot iyi gibi gözüküyor.
Sen seç.
Urgot tankları iyi kesiyor.
Urgot ver o zaman.
Urgot tankları iyi kesiyor.
Hadi ver o zaman Urgot.
Lulu ile birlikte hallederler.
Seri macımdaki banpike bak abi.
Güzel. Mini yok takımda, sevdim.
Baksana oğlum adamların char'larına ninja kaplumbağalar falan var. Dönecek mi yani bizi kesmek için? Ne yapabilir maksimum? Last Whisper falan alacağım bir de ben 3. item'dan sonra.
O Thornmail alınca seni tek başına keser bu arada. Belki karşı maviye gitsem bir şey yapar mıyız ikide?
Mantıksız.
Ve sen pushlasan ben 2v1 oynarım orayı.
<laughs>
%50 crit
Ben push'ta yeter abi. <laughs>
Ben pushlamayı denerim.
yapıp sonra şey alacağım.
<laughs>
Hayır, bizim kazanmam için savaşmamız lazım.
Kanka %50 crit diyorsun da adamlar zaten armor stackleyecek, alacaklar.
Aynen.
O crit'in bir anlamı olmayacak yani.
Ben böyle yapayım bak.
Ama sen bilirsin abi.
Red'den başlayıp mavi basayım.
Cıpır'ın 100 bit atmış. Bu arada buradan sormak isterim. Ragnar turnuvada Kennen alınca aklına ben geldim mi? Onu geç demişti ki Ragnar alıp yenilirsem turnuvada nickimi Cıpır'ın yapacağım dedi. Bir dahaki maçta görmek istiyoruz. Bu arada Cıpır'ın haklı. Ben bu sözü hatırlıyorum. Ragnar erkek sen sözünü tutarsın. OnlyProf 150 bit atmış. GG demiş. Katılıyorum Oğuz. GG boy.
İlklerin adamı.
Kanka tamam, sen güvenmiyorsun bana, ne diyeyim.
Abi kuleyi mi koruyorsunuz?
Değilim bay bay mı? Görüşürüz Ragnar.
Güveniyorum da kanka Sivir'le ben 750 stack yapana kadar o item'ı.
Vallahi dayanamayız ya.
<laughs> Tamam.
Gel gel bota gel.
Geliyorum.
Oğlum güvensen adamı. Fenerbahçe'yi yendi bugün.
<laughs>
<laughs> Ne alaka abi?
Allah ölüyorum.
Koray öldü abi. Level 1'de öldü Koray.
Aa, Ruve Ruve kafayı kaldır, kafayı kaldır, geliyorlar.
Go go şuna.
Ben çarpı saklıyorum.
Tamam. Level 1'de push mu istiyorsun Mami?
Ghostlamazlar ya. Yani ben adam maviden başladı galiba bu arada.
Gel gel şuraya. Ah.
Ha ne diyorsun?
Ay yo yo yo, burada burada burada. Burada burada.
Buradan başlayacak büyük ihtimalle adam.
Gördük gördük.
Red'den başladı tamam. <clears throat> Fiddle öyle bir geldi ki.
Bot lane yardım ediyordu ya. O tek başına blue
Tamam düştüm ben.
Kanka son.
başlayamaz.
Şu çalıya girsene direkt.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Bana Fiddle gelmesin yeter.
Fiddle gelmesin mi? Tamam.
Aynen abi.
Fiddle gelirse ben de gelirim o zaman. Kafi.
Ya o da gelirse olur muyuz?
İçeri atamadı orada.
Hayır ben 3 olursam topu keseriz.
Karşı Yasuo çok iyi.
Bir hitbox.
Harbi mi?
Valla.
Belki pozisyonunuzu söyle gelirim ha keseceksek eğer.
Smurf büyük ihtimal.
Farmlıyorum ben şu an.
Tamam Mami.
Karşıyı sömürüyorum.
Brolia.
Rammus kayıp. Gank atabilir abi çok free.
Bak kanka bunlara.
Bakamıyorum. <clears throat> Chunk yedim.
Botta olabilir Rammus ha. Bu taraflara gelmeden.
Ben bir tık sıkıntı yaşadım ama.
Gençler. Bizim mavi de herhalde Rammus.
Ben bota bakıyorum abi.
Söylüyorum. Aa orada tamam bu herif oraya. <laughs> Orman farmlıyor tamam. Sıra ben aldım. Bir de gelsem bir şey olmaz.
Hülya.
Topa gelsem bir şey olmaz.
Alacağım.
Tamam.
Sen farm'a devam ya Mami.
Ben dönüyorum. Scale item alacağım.
Kal alabilirsin.
Aynen onu alacağım.
Mide dive mi ya yoksa?
Okey, bayağı iyi. Ben aslında base atmayacağım.
O bizi outplay etmesin duvarla. Bir duvara batarız.
Ben mid'e doğru move'luyorum. Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Para yok da.
Ben yengeçi alacağım. Rammus bota inecek yani. Rammus'u kesersin de cana bak.
Ama
Rammus'un cana bak. Bir de dive çok zor abi.
Okey, move'layayım oraya doğru da zor biraz.
Benim char kuleye vuruyor. Adam vuramaz ki.
Tamam 3 oldu zaten.
Beyler deli gibi outscale ediyoruz ha ona göre.
Aynen aynen. Rammus 2 seviye base attı oğlum.
Eğer adam üstüne zıplarsa buradayım. Ama zıplamayacak gibi.
Aa Volu yok.
Geldim. Var mı skill'in?
Aa, doluyor ama.
Koşuyorum ben de.
Ben bunu keserim.
Tamam geri çıkın, o geri üstünüze gelecek.
Okey.
O base atmaz bence.
Adam her türlü wave'i kaybedecek. What?
Bu
What?
Aa teleport
What?
kim?
What?
geldi.
Ezreal,
Ezreal, Ezreal.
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 O ne lan öyle? Ne oluyor orada?
Boş adam TP'si atmış. Ben freeze'liyorum burada.
Aynen. Botu kazandık direkt. Adam bu TP ile kaybetti oyunu.
Ben şuraya gidiyorum abi.
Ben de Filizliyim bari.
Rammus base attı. Topa gelebilir belki. Hatta topa geçiyor. Mavisine mavisi yok sana gelecek.
Tamam.
Ben bir reset alacağım Rube.
Bizim ormana girer.
Zaten freeze'liyorsun bu.
O zaman ben de base
Rammus
Aa Rammus
atayım.
burada, Rammus
burada.
Aha!
burada.
Şşş. Dur
Bence
Aa, Rammus
Rammus.
orada savaşma.
bot, Rammus bot, bot, bot.
Karşı bot lane'i görmüyor.
Savaşmıyorum abi. Şeyi bekliyorum.
Aha Beyblade geliyor.
Oğlum bunlar ne yapıyor? <laughs> Kendini deliye mi vuruyor?
Ben gelemem. Ne yapıyor?
<laughs> Gülmekten oynayamıyorum şurada ya Allah'ım.
Karar veremiyorlar ya.
3'e 1 kaçıyorlar abi.
Çok kötüler ya. Söyleyeyim.
Bak bak geliyor. Topa bak.
<laughs>
<laughs> Biri gelsin şuraya, gözünüzü seveyim.
Adam top
Ben move'luyorum base'den
<laughs>
olup
sana doğru.
Abi zıplaya zıplaya top geldi üstüme.
kaçıyor adam abi.
Aldın aldın onu ya. Botta prio'muz var.
Ben onu alacağım da adamı keserdim.
Duranza.
<laughs> Allah.
Allah.
La adam geldi.
Geldim buraya.
Adam cana bak.
Yine mi ya?
Kaçacak zannettim.
Gel.
Cana bak, cana bak.
Flash
Çılgın bu.
Ben onu kovalayamam.
var mı?
Vardı, yetişemem. Vurursam belki. Helal.
Aa,
Legolas.
Evinden aldım.
Mavi de aldı Fre'ye. Onda mavi mi vardı lan?
Tamam, geleceğim.
O benim maviyi almış oğlum.
ondan biriniz.
Ha?
<laughs>
Lan <laughs> ne ara aldı mavi abi?
Normalde hepsi duruyor ama adam bilerek atmıyor herhalde.
Anlamadım. Tamam, ben oyundayım. Bitsin gelirim.
Legolas.
Ya da dur hızlıdan intleyeyim geleyim.
O mide gelecek ha şu taraftan.
Yapmadığımız iş değil.
Mavisini almaya gelecek.
Gelsin ya. Bir şey yapamaz.
Ben daha base atmadım. Gençler Rammus'a dikkat edin. Botta botta botta.
Rammus bot, Rammus bot. Koydum direkt.
Bir şey
Bu
Kaçtınız değil mi?
diyeyim mi?
ne kanka? Kim bu? Kim bu?
Bu ne oğlum? W'm yok, W'm yok, W'm yok.
Koray sen midi pushluyorsun değil mi?
Geleyim mi?
Allah için tapa koş.
Evet.
Pushladıktan sonra.
Zamanlarını çalmak istedim de. Mantıklı.
Direkt keseriz. Keseceğimiz yer burası.
Ben daha base atmadım ya.
Adamın armoru yok. Ben ultim geliyor benim. Dive'ı koyarım buna.
Duyamazlar mı?
Söyleyeyim.
Bence de.
Ben 5 olacağım.
Yoldayım.
Rammus 3 kaldı.
Yoldayım.
Evet.
Sol ejderi alabilirim base'den sonra.
Tutacağım, tutarlar.
Hı. Biraz tutarsan zaten yeterli.
<clears throat>
Wave çok iyi.
Flash var değil mi?
Var.
Tutacağım, tutacağım.
Her şey var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama kuleye altına sokturtmuyor ve bir şey yapamıyorum bu konuda.
İttir ya. İttir ittir.
<laughs> Tipimizde W basıyor.
Belki manası biter.
Rammus base attı. Topa gelebilir gençler, dikkat edin.
Kulübe tutamıyorum daha fazla.
Giriyorum.
Adamlar bana da alacak çok büyük bir.
Girdim.
Yeter ya herhalde.
Allah. Aldım.
Nice. <laughs> Biraz kötü girdim ama olsun.
Sonuç başarılı. Sonuç başarılı.
Güzel güzel.
Ben
Kafi.
Sonuç doğru abi.
W basacak sandım ya.
Ay.
Kafi kafi.
Alabiliyor mu tekte? Alıyor mu?
Alırım lan.
Direkt pushlayalım mı next wave istiyorsan?
Tabii tabii.
Belki ben karşı maviye gideceğim dedim alıp.
Bir de ses.
Tamam.
Topu keseriz. Benim için Yasuo sıkıntı tek.
Mami tapı keseriz. Tapı keseriz.
Ninja tabisi var oğlum adamın.
Sen solo al o
O ne?
Adam onu diyorum sana.
şeyi.
Adam zaten tank kasacak. Şimdi Frozen Heart'a gidiyor. <laughs>
<laughs> Abi sen puşta, ben ona bulaşmayayım. Boşa vururuz.
Kesersek şu sıralar keseriz. Yoksa kesemeyeceğiz. <laughs>
Karşı bot lane'i görmüyoruz, haberiniz olsun.
Yengeçe gittim.
Base attılar ama gelebilirler.
Pink alın abi. Herkes bir pink alsın. Ha Rammus.
Okey, geldi adam. Büyü alacağım.
Ben bunu yollatmıyorum.
Rammus'a vurdum.
Ben bunu yollatmıyorum.
Yuvarlanıp geri gitti.
Ben baze atıyorum ben.
Rammus'un canı çok az ya.
Çıkmam gerekiyor benim bir tek.
Yasuo gelebilir.
Şurada meyve sebze varsa bakabiliriz.
Bunun flash'ı yok.
Yasuo geliyor Mami.
Tamam, bunun flash'ı yok.
Olur, alabilirim.
Abi burada şeyim var. Niye patlamıyor pasifim ya?
Ben bir tane alacağım.
İstemedim topu ya. Lan ölsene. Ha. Bu base attı Rammus.
Evet, ben burayı pushluyorum.
Mid SS bence de base attı mid.
Vurdum.
Nice. Karşı bottom triosu.
Topta adam eğleniyor mu? O topun tipi gördüm, utandım.
O adam.
Ben alameti alıyorum tek başıma.
Ok. Aha. Ha pardon. Kafam karışıyor hep.
Red'ine gitti Rammus. Red'i alıp mid'e gelebilir. Bota gidebilir. Dikkat edin.
Bize bir şey yapamaz ya. Mid'e gelecek.
Ha, ben söyleyeyim. Öbür taraftan gelir. Görüş almanız lazım şurada.
Wall yok. Yasuo'nun wall'u yok.
Koray, bunu yine senle
Ward item'ımız yok.
Aha.
keseriz.
Ha, orada Rammus.
Söyleyeyim.
Rammus 4 seviye abi.
Flash yok değil mi?
Tapın mı?
Yok, flash yok. Rammus'un yok.
Görüyor beni ya.
Ha, Rammus'un flash'ı yok. Rammus'un flash'ı yok.
Ha, görmüyormuş.
Alameti nereye koyayım? Topa koyayım belki.
Mami bence dur, şimdilik bekle ya.
Oo! Abi bir
Şimdilik atma.
Bir de geliyorum da o.
canla kaçtı adam. Taşa vurdum kesemedim adamı ya.
Peki bizi. Geldim bir de. Duvar açar ama.
Ultim yok. Açsın.
Tamam, duvara çok güzel açtı. Kaçta kaçıyor abi adam?
<clears throat>
Kanser herif.
<laughs>
Sevmiyorum Yasuo'yu ben ya.
Keselim bunları ya kanka. Üstlerine koşsana.
Abi Rammus'u nasıl kesemedim ya?
Kesebilir miyiz ki?
Gevşek gevşek hareketler.
Ah.
Ne yapıyor bunlar, anlamadım.
Ben tapı keseceğim ya 13 level'da falan.
Aha.
13 mü?
Şimdi aynen
13'e daha 13 dakika var.
Kill bastı galiba.
şey için pasiflerimi
Kill bastı.
Evet.
aldığım zaman şey yapacağım.
Rammus nerede? Bir bilgimiz var mı?
Botta muhtemelen.
Base'de base'de. Red'ini almadı daha. Ben onu base'de yolladım dedim.
Base atalım.
Ben base atacağım.
Mavi verebilirim istiyorsan.
Okey.
Ah süper olur ya. Ründen manayı almadım. Rammus gank atar diye de.
Şunu, Allah bu değil pardon. Şunu çekelim, şunu çekelim. Bunu alalım.
Oy.
Yasuo'ya gitmiyorum abi ben. O adam <laughs> bizde top oynuyor.
Biz kesemeyiz zaten. Aynen.
Duvar açıyor, top oynuyor.
Aa öldü. <laughs> Can Drake, belki Drake öldü.
<laughs>
Belki Drake öldü bu arada.
Sanmıyorum abi. Acaba o base atmayı golem mi denedi?
Karşı bot birisi olabilir mi?
Beyler full AD'ler diye Rammus saldırmayın dedim ama yine de siz bilirsiniz falan diyor mudur?
Yok, direkt full.
<laughs>
<laughs>
Eyvah.
Ben bunu yapayım da adamlar gelebilir. Çarpım yok.
Yok yok, karşı bot lane base attı büyük ihtimalle.
Ben çarpım yok benim.
Teleportladı Ezreal.
Aa okey, TP'lemiş. Vel'Koz'u görmüyor.
Ben base bastım.
Mid'e koşarım şu an.
Ölürsem yapacak bir şey yok gençler.
Ben de mid'e doğru gelebilirim bak.
Prion var, koşuyorum.
Ben de geldim.
Bait diyorum o zaman.
Ward var mı bot tarafında adamın? Hop geliyorum. Direkt geldim, direkt geldim. Bana doğru move'larsın.
Daha iyi bir bait yok.
W'su var mı?
Lan Rammus bende lan. Öldürdü beni.
W yok adam artık.
Aga be.
Oha.
Bir damage olsa.
Rammus beni kesti şurada.
Aldık mı Drake'i? Almış.
Seni kim kesti?
Aldım aldım. Rammus çıkışta kaldı.
<laughs> Rammus'a da ölmezsin ya Mami.
Canım ondu ya.
Koray bir tane Q koyarsan ben onu ultiyle öldürebiliyorum bu
Aga be.
Tamam.
arada.
Allah! Ne yapıyor
Lan
Burada bir şey var.
lan?
ne oluyor?
Burada dur, dönüyor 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 dönüyor. Geliyorum sana doğru.
Geldi mi de?
Aa, flash attı. Sendeyim sendeyim sendeyim, bekle.
<laughs>
Rammus'un flash'ı yok. Rammus'un flash'ı yok.
Tapa kaçma. Şey geliyor, şey geliyor.
Flash'ı yok abi.
Gidiyor gidiyor.
Fiddle geliyor.
Güzel güzel. Fiddle geliyor. Ultisi var Fiddle'ın. 9 seviye.
Benim ultimle heal'im vardı aslında.
Ben dönüyorum.
Şuraya vardı attı Fiddle.
Baitleyebilirsin bak.
Berke koştum.
Wall'u var ya sonra.
Berke koştum. Yakalın oğlum.
Bunu yakalayacak bir şeyim yok ya.
Intet.
Ben bota dönüyorum, bota dönüyorum.
Tamam şu yengeci alalım.
Bota dönüyorum ben.
Benim alameti basmam lazım.
Ben bıraktım be şeyi ya.
Dur şuna bir E atayım.
Artık.
Bu şey olsun.
Evi pushlamayı denedim de mal gibi.
Ha.
Harbi mi?
Hı.
Biraz fazla yalnız bıraktım seni.
Geliyorum bota dümdüz.
Yok lan efe nefe.
Karşı krompa girdim.
Ben denedim. Başarısız oldum.
Tamam, ben tapı pushluyorum.
Bot aldı.
Topa alameti basayım ittir de hemen ya.
Yasuo'nun flash'ı yok bu arada. Yasuo flash attı benim ultiye.
Direkt geliyorum.
Ok. Kuleyi vururlarsa Ezreal'a tek atabilirim.
Tutamam base'de.
Ama vurmayacaklar galiba.
İkisinin ultisi yok.
Ben baitleyeceğim bunları bana gelmeleri için.
Tamam tamam. Yoldayım,
E'si yok adamın.
Berke
az kaldı.
Yok oyna kanka.
koyuyorum direkt.
Önde oyna önde oyna.
Tamam Mami.
Geldim.
Öldüremez.
Go. Go go.
Önde oynuyorum, önde oynuyorum.
Öldü o.
Bunu kesemeyiz de kuleye biraz vururuz.
Çok iyi. Devam, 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 devam.
Vururuz vururuz.
Tetanoz aşısı yaptı yemin ediyorum.
Yardım edeyim farmlara.
Ultisi yok bunun.
Yok yok.
Lan ulti attı oğlum adam.
Ben gidiyorum.
Bana bir şey olmaz.
Mid'e gitseymişim keşke ya.
Nice. Aynen.
Rammus nerede ya? Gördük bir yer.
Flash yok, flash yok.
Ha, tapta
Lan
Cana bak.
Rammus.
oğlum ya, cana bak. Bunu da keseriz.
Rammus'un flash'ı gelecek. Ben ona vururken ölebilirim kendi kendime.
Bekle bekle. Beni de kesiyor. Beni de öldürür o. O 20 can.
Canlara bak ya.
Ama 20 saniye, 20 saniye.
Yasuo gelmiyor.
Yasuo gelebilir abi, o değil de
Kanka EQ atar mısın?
Atacağım.
Yasuo. Aga be bir saniyeyle ha.
10 saniye, 10 saniye.
Bence çıkalım bunu
15.
Kaç o?
alıp. Ne diyorsun?
Bu ne oldu lan? Bunlar ne yapıyor belki?
Benim bir ihtiyacım yok.
Ben bottayım. Baitleyebilirsiniz.
Flash yok Rammus'un belki.
Okey o zaman.
Aa, manam yok, manam yok.
Yasuo geliyor olabilir tapa.
Manam yok.
Tamam.
Bir kaysa double'ı var Yasuo'nun. Canlara bak.
Orada ward yok. Bulunduğun yerde ward yok.
Abi bir Kai'Sa double'ı var ha.
Tamam.
Görmüyorlar seni.
5 saniye ulti.
Ben kaçıyorum abi.
Okey. Seni bekliyoruz. Baitliyoruz üstümüze doğru. Seni görmüyorlar.
Abi GG.
Yasuo geldi, hadi güle güle, hadi güle güle.
Atıyorum ya.
Canlara bak Berke.
Çok iyi.
Oo.
Çıldırıyorum.
Ezreal?
Ah be, flash'ı da koysam kaçıyormuşum. Direkt ölür dedim de.
<laughs> Daha ulti tutturamadım. <laughs>
Aa!
<laughs>
Geldim.
Çıkamadım abi sizden. Q flash atamadım ya.
Devam, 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 devam.
Oo. Bu ne?
Aga be.
Helal helal.
Hissettik ya.
<laughs>
Canları kaldı lan.
Tapta bir eski Beşiktaş dostu mu döndü ya? Birisine.
Abi mid farkı, mid farkı.
Oyunda neler dönüyor? Her yerde bir şey oluyor.
Abi oyun çok ilginç, çok ilginç. Aa, Rammus bunu alıyor.
Ne demek mid farkı ya?
Redimi aldı, redimi aldı.
Oyunu neyi alıyor?
Kanka reset ki.
Canı çok az. Canı çok az.
Herald'ı mı alıyor?
3 can. Yo redi redi. 100 canı falan var.
Yok yok, ready ready.
Aa, bunu patlatmış ya.
Çıkışlardan kapatın. Almamıştır o zaman.
Kanka 1 milyon kaçırdığım için alamıyorum şeyi.
Almamış.
Gördüm onu, oltu hatalı
Mami almamış almamış.
Abi
Ya ulan ya.
cancel'ladım.
Rammus fit diyoruz ya istemeden.
Aynen.
Bir canlı alayım.
Ben o zaman ilk item Mikael'i alıyorum.
Şey yani al al Mikael al ya olsun.
Midde fight.
Güzel oluyor Mikael.
Al. Aynen.
Ignite yok, ultisi yok.
Şey
Ben mid'e doğru
Ardent
gibi ya.
move'luyorum önce. İkinci Ardent alacağım ya.
Karşı mavi çıkmış. Yine kabarırım ben oraya.
Mid'e move'la Herald çıkıyor aslında. Yok, bota dönüyorum ben ya.
Impossible matchup ya. <clears throat>
Herhalde alırız ya. Mavi alalım.
Hadi kule alın ya artık.
İyi.
Topa vurduk da bayağı alamadık.
Geliyorum Roga bota doğru.
Taptaki kuleyi alamadık aynen.
Takip evi alırız ya.
Beni görmüyorlarsa zıplayabilirim buradan.
Ben şu mavi araklıyorum yine.
Gördüler beni. Vision'ı temizliyorum. Büyüyü bana bıraksana.
Yasuo mid'de okey.
Rammus nerede? 53.
Kayıp abi. Aşağı tarafta muhtemelen. Bizim ormanda olabilir. Bak bizim ormanda.
Oo, mitte mitte mitte.
Anam. Ultisi yok lan Yasuo'nun. Abi bir oynayayım.
Belki topu alır mıyız?
Bir oynayayım ama.
Denerim
Q'm
Geldim Berke.
denerim.
Bunları pompalayalım ya.
nereye gitti? Ya Q'm nereye gitti?
Burayı ben tanklıyorum. Sen de.
Allah. <laughs> Nereye gitti bak. Güzel.
Güzel. Sonunda alttan çarı kestik. Canımı çok az.
Kanka devam.
Biz kuleyi aldık taptan.
Ya ah onun dojası.
Kademe gidiyorum ben. Aman alamete.
Yasuo nerede? Ha, Yasuo ölüymüş.
Ölü.
Alamete gidiyorum ben. Oradan
Ne alaka lan?
Rammus da 100 candı.
ejderhaya girelim.
Tamam.
Bu arada Mikael neden işe yaramadı Vel'Koz'un şeyine, W'süne?
Bilmiyorum.
Nakap.
İlginç. Direkt
Rammus kayıp.
Nakap'ta çalışıyor mu?
Nakap'ta çalışmıyor olmalı.
Cleanse gibi değil mi?
çalışmıyor herhalde.
W'su yerden şey atmıyor mu ya?
W'si değil, E'si.
Ya karıştırdı o skill'i de.
ES pardon.
Lan Rammus Rammus. Erikiyor lan yanında. Hakem düdüğü çaldı.
<laughs> Ya, toptaki VS'ye bak.
<laughs> Abi, beni aldı abi Rammus.
Geliyorum. Gelmiyorum.
W bastı dövdü beni.
Ne alaka?
Mami, Black Cleaver alacaksın mı?
Düdük çaldı adam. Alacağım. Buna gidiyorum.
Tamam.
Rammus alameti alıyor şurada.
Geliyorum geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Nerede lan? Alameti yemiş.
Alamet nerede lan?
Alamet yok.
Oğlum nerede lan?
Abi adam eve götürmüş <laughs> alameti ya.
Ha.
İzleyin şimdi.
Mid'e geldim.
Bak.
Ultim var.
Ben Karabalta'ya gidiyorum şuradan.
İzliyor musun?
Alameti yeniden yapıyorum. Bir daha gelsin hızlı alın.
Ölmedi ya. Nasıl ölmez ya?
Tuttu ama.
Nur gel alalım şunu. Nur, Nur, Nur.
Bak bu ne yapıyor burada? Mami geleyim mi? Sen alırsın onu ya.
Biri
Dur.
Kaç can?
yarım saate alırım oğlum.
Kaç canı vardı?
Yardım edin ya.
Ya 150-200 vardı da Region'lamış olabilir.
Koray sana girerse gelirim direkt.
Beni gördü ya. Mid'e vursak daha iyi.
Girmeyecek ya.
Ya son o W.
Tamam. Flash'ını biliyor. Aa, kaç kaç kaç.
Allah ölüyorum.
Bir ulti bastı, ulti bastı bir de.
Al bunu. <laughs>
Onu alamam. Bir sonraki Q'nda aldım ama onu. Söyleyeyim.
Ruve bota doğru geliyorlar.
Pushlayıp çıkacağım.
Topa çıkıyorum ben.
Rube biz de geliyoruz, biz de geliyoruz. Mami istiyorsan tapa pushla, istiyorsan tapa pushla.
İyiyim iyiyim ya.
Aynen, ben toptan Ahmet Koy'a giderim.
Kanka power farm yapıyorum ya.
<laughs> W'm patlattı ya.
What? <laughs> Şurada wardları var. Ward çok çabuk kapanmadı mı? Normalde daha uzun süre.
Evet, ben Ward'u
Aa,
Hepsi botta abi.
bayılsın diye. Buna Q at alayım
Bot
Burada
bunu.
4, 5, 10, 20.
yalan.
Ulan
Geldim.
Geliyoruz, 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 geliyoruz.
korktum yemin ediyorum. Dur aptal herif.
oğlum seke seke gidiyor lan.
<laughs>
Ben niye buradayım? Geldim.
Ne yapıyoruz acaba ya?
Zzz, ağrı.
Yaşarız herhalde ya.
Daha ultim var, ultim var daha.
Berke gitme dur.
Götürüyor beni.
Bir de flash ulti attı lan, ölmedim.
Aha.
Bence Drake'e dönsek daha iyi değil mi ya?
Hiçbir şey yok.
Aynen. Ama bu oyun fun game gibi ya zaten.
Tabii.
Bir de flash ultisi yok.
Draftlara baksana.
Koray ultim alır o Vel'Koz'u söyleyeyim.
Gösteri maçı.
Bir tane tutturursan.
Aha gel alalım şunu.
Dur bekle bekle.
Yasuo size geliyor.
Manam yok Berke.
Yasuo midde.
Peki.
Cuf.
Urgot iyi çağır ya bayağı. Kaptan öyle W tararken çay içtiğin oldu mu?
Yasuo bana geliyor. Bir yere geliyor. Hayırlısı bakalım.
Yok bazen çekirdek çıtlıyorum W'ye bastığımda da çay içmedim hiç.
Yasuo bot.
Aha. Var 1v1'in ya. Tabin yok ama.
1v1 değil ki.
Belki alırsın tabi.
<laughs>
<laughs>
Aradan fışkırdı ya.
3 kişiye de tutturalım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. <clears throat>
Vel'Koz Noful.
Yani ben de atayım.
Geldim mid'e.
Geldim, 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 geldim.
Geldim ben de. Buradan çıkar.
Vel'Koz'un flash'ı yok. Vel'Koz'un flash'ı yok.
Vel'Koz'a tek mi? Yemedi ya.
Tamam baitledim.
Bir canı falan var.
Bu kadar baitim var benim.
Tamam.
At şuraya ulti at Mami. Gerçi bolu var bunun galiba.
Yok ki. 25 saniye.
Lan bu ne yapıyor?
Kanka onu boş ver ya. <laughs> Onda ben hiç bilmiyorum böyle görünce.
Mide al, mide vurun, mide vurun. Ejderhaya giriyorum.
O çarı boş verin abi.
Bu ne?
Ben tapa çıkıyorum.
Ve 3 item olana kadar vurmuyorum hiç kimseye.
Fiddle'ın flash yok belki.
Minyon kesiyor.
Bana at.
Golemlerine gidelim mi? Bak red'i falan da çıkıyor adamın.
Ruve iye ne zaman?
Çıkabiliriz. Sıkıntı yok, şunu alalım.
Base lazım ya.
Ben gelirim.
Ruve iye ne zaman? Ruve iye ne zaman?
Aa, İyi yakın zamanda gelebilir.
Aa! Ace yok,
Parti.
No no.
Ace yok, Ace yok. Flash attı. <laughs>
Geliyorlar abi. Çarpım yok.
Geldim fightlayalım.
Kaç kaç kaç.
Vel'Koz'un flash'ı yok bu sefer harbi.
Red'i aldım.
Uy. Oynarız, oynarız, oynarız. Mikael'in falan var.
Oynadık abi şurayı. Gel.
Oyna, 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 oyna.
Vuruyorum abi hepsine. Bam güm. Rammus'un canı iniyor.
Ölmüyor adam. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bana doğru gel, bana doğru gel.
Fiddle inecek, fiddle inecek, fiddle inecek.
Bana doğru gel.
Az kaldı. Fiddle geliyor, fiddle geliyor, fiddle geliyor.
Kaç kaç, arkana bakma.
Buradan fiddle gelecek. Ha buradaymış.
Bana doğru flash atsan kurtarırdım seni bu arada. YL heal'im vardı. Şey ultim vardı.
Mid kulesine saldırıyorum.
Ok.
Ben de tapa vuruyorum.
Böyle tamam.
Şu cooldown veriyor muydu ya? Ha veriyor tabii ya. Soruya bak.
Geldim. Var mı W'su falan?
Şunlara bak abi, armorlara bakar mısın rakibin?
Ha, evet.
Fiddle niye ölmüyor?
Full armorlara bak.
Ölecek şimdi.
Late'de alacaklar bizi ha.
Öldü şu an.
Kesmemiz lazım.
Öldü tabii ki.
Top geliyor.
Ya kanka buna ben vuracağım artık ya.
İndirdim armorunu.
Bir de geliyorum. Bir de geliyorum.
İndir onu kaptan.
Aha.
Oy!
Bir de geliyorum.
Aa Yasuo 4 arkada. <laughs>
Koşuyorum. Alametim var abi.
Değdi kanka da saçından yakaladım.
İnhibitöre gireriz.
Helal.
İnhibitöre gideriz. Koydum.
Oğlum bu ne lan?
Ödüm koptu lan.
Kanka ward var bir de bak ona rağmen ödüm koptu.
Vel'Koz'un flash yok. Ezreal'ın da yok.
Allah.
Arkadan dolanmaya çalışıyorum. Kaçıyorlar ama ya.
Bu ikinci kuleye de vursun mümkünse.
Aynen aynen.
Tamam vurdu. Mami dikkat Mami.
Ulan oğlum. Kuleye de alırdık ha ki vuraydık.
Tamam çıkalım.
Bir eşya daha kaldı. Onu aldıktan sonra.
Erken girsem keserdim belki o zaman.
Bizim komp ne olmuş ya böyle?
Abi iyiydi zaten ya. Siz bilmiyorum. Kule diye Rammus'u çekti.
Bota gelecekler 10 kişi. Ramus arkadan dolanıyor. Ramus dolanıyor arkadan. Şurada Ramus.
Ben Ardent'i bitirdim Ruve.
Bloklasana ya.
Blokladım.
Süper. Geliyorum. Gelmiyorum.
Bak hepsi geliyor ya.
Güzel güzel. Takım kompu fişek oldu bizim.
Baron yapabilir miyiz birden? Birden.
Girelim ya Baron'a bence.
Tanklarım da ben bu arada. Yapabiliriz.
Bizde hasarı var.
Fiddlestick'e
Yasuo tehlikeli biraz.
3 AD'yiz abi.
gel gel.
Koşuyorum.
Geliyorum.
Vuramıyorum.
Top var burada. Gördü top beni.
Gel gel. Topu keseriz ya.
Buna buna.
Onu mu keselim?
Aha.
Botta var.
Top bana vuruyor.
Attım Fear'ını.
Bu ölmeyi tercih etti koşarak.
Topu öldürmeyin. Ah be. Paron paron paron.
Güzel.
Ultim duruyor hala. Gelen olursa bayıltırız.
Top push'ayım ya.
Tam gelmezsen kesemeyiz bu arada.
Evet, ulti attı.
Geleceğim geleceğim.
Ben geldim. Yasuo geliyor abi. Sıkıntı geliyor.
Geldim kaptım.
Sıkıntılı çocuk geliyor.
Saldırırız ya adamları.
Adamların wardları yok ya. Şey ward diyorum. Smite'ları yok.
Tamam Yasuo'nun shield'ı yok. Alalım bunu, devam edelim. İçeride kalırsa kalıyoruz her türlü.
Hop gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben bir base basayım.
Tek yedi oğlum ya.
Öldürmesen ölmüyor.
Geldi gibi hissettim ben ama yani sadece bir hissiyat tabii ki.
Şurada Fiddle var. Şurada Fiddle var abi. Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Bak bak geldi Fiddle. Fiddle müzik çalıyor.
Oha be.
Geldim geldim geldim. O daha hızlı koşuyor oğlum, bu ne?
Bu ne? Cristiano Ronaldo mu?
Koşmuyor ki o. Ha ha.
Yuvarlanıyor.
Allah Allah.
Ceset üzülmedin değil mi?
<chuckles>
Ne?
Oha.
Oha.
Abi ceset de aradan fışkırıyor ya, o çok
Biri mi çağırdım?
Yok bir şey yok.
Bu ne lan, bu ne lan? Kanka yandan geliyor.
Kanka yani ne olmuş geliyorsa? Niye ölmedi?
Tapa gelin. Tapı da vuralım.
Top'a da vuralım mı kaptan birkaç tane?
Hadi vuralım gel.
Tamam yeter ya bu kadar.
Tam son seviye.
Ne yapıyor?
Geliyorum.
Bak bak. Hop. Neyi aldım? Neyi aldım?
Ezreal'a.
Oy.
Aa olmadı.
Oo.
Oo.
Hayda.
Oğlum nasıl oynuyor oyunu ya?
Olmadı. Niye olmadı?
Bölüm sonu canavarı gibi oynuyor.
El Capitano.
Bak middif yazıyor. Rammus kudurmuş.
O Q'yu attı çaldı ya abi.
Lan lan lan.
Al onu hemen ya. Ne yapıyor?
Helal beyler.
Yine karşı takımı outdraft ettim ya.
Ah!
<laughs> Kore'yi kurtarın.
Tamam. Sıkıntı yokmuş.
Aldım onu bir daha. Geriye doğru. Ben ölüyorum.
Velkoz, Velkoz, Velkoz.
GG.
Hayda.
GG.
Mıdıf yazıyorlar.
Çok tryhard ya.